Ben 1967 girişliyim Teknik Üniversiteye. Teknik Üniversiteli olmak benim için bir yaşam biçimi. Neden diye sorarsanız biz buraya girerken, yani buraya hangi koşullarda girdiğimiz önemli. Biz ailemize bu kültürü aldık. Yani mühendis olarak yetişme kültürünü aldık. İTÜ'lü olmak her şey, yaşam biçimi. Çünkü biz İTÜ'lü olmayı daha lisedeyken kafamıza koyduk. Yaşadığımız toplum, ortam bizi İTÜ'lü olmaya iteledi. Sonra Teknik Üniversitesi'nin sınavlarına girdik. 1967 yılında. Ondan sonra oradan ben maden mühendisliği bölümünü seçtim. Teknik Üniversitede metalürjiye girmek o zaman benim için bir hayatın dönüm noktası oldu. Onun için ben gençlere şunu öneririm. Seçim, meslek seçimi hayatları için son derece önemlidir. O nokta önemli. Hocalarım çok iyiydi. Onlardan biz çok güzel eğitim aldık. O zaman Teknik Üniversite 5 yıllıktı. Yani biz doğrudan yüksek mühendis olarak mezun olduk üniversitemizden. Nice 250 yıllara diyeceğim. Yani çünkü bu Türk toplumu taşıyan kurum bunlar yani. Değil mi? Nereye gitsen ben teknik üniversiteliyim diyen çıktığı zaman hoş oluyor. Mesela geçenlerde makine kimya enstitüsü kurumuna gittik. Oturduk toplantıda. Bunu gördü, arıyı. Hemen üniversite konuşulmaya başladı. Hemen. Mesela Etibank Müdürlüğü'ne gidiyorum. Arıyı gördükleri zaman bunun için taşıyorum bu. Çünkü benim marka değerim. Bunu taşıdığım zaman diyor ki herkes bu İTÜ'lü. Herkes kendi anılarını anlatmaya başlıyor. Toplantılarda bile çok dikkatimi çekiyor. Yani bu üniversiteli olmak gerçekten çok mucizevi bir olay. Müthiş bir şey yani. Yaşamak bu. Bu özellikle ileri yaşlarda daha da belirginleşiyor. Yani genç arkadaşlara o tavsiyem olacak. Yani İTÜ'lü olmanın ne olduğunu daha ileri yaşlarda daha iyi anlayacaklar. O biraz yaşayarak öğrenilir. Gene buraya gelip konuşuyorum. Gene size demeç veriyorum. Siz beni çağırıyorsunuz. Buluyorsun, geliyorsun bana. Bu benim için çok büyük mutluluk verici bir olay oldu yani. Yani sizden konuşma. Burada miras tabii mal mülk dışında bir de bizim insanlar var. Yani bizleriz. Bir miras da bizleriz. Hepimiz.
Değil mi? Geleceğe taşıyacağız üniversitemizi. Tabii ki geleceğe nasıl taşıyacağız? Bilim ve teknolojiyle. Mühendisin temeli bilim ve teknoloji. 2 kere 2 4. Başka bir şey yok. Bunu geliştirmek, bunu ileriye taşımak hepimizin görevi. Bakın ben bu yaşımda halen uğraşıyorum. Yani üniversite hayatı dediğim zaman yaşam boyu öğrenmek, yaşam boyu bir şey aktarmak yani. Ama ben teknik üniversite olarak geleceğimizin parlak olduğunu düşünüyorum.